Diye yorumlar geldi arkadaşlar.
üç, üç, üç.
Ve ben de dedim ki
Çağlar o yaptığı hareket neydi ya?
üç, üç, üç.
üç, üç,
üç.
üç, üç, üç.
Varsa videodan çıkabilir.
Şimdi şuradaki çıkan oyuncu Diğer videomu O video o da güzel.
<laughs> Bak yine geldi. Allah belanı versin.
Ona da bakabilirsiniz. Şimdi başlamıyoruz. Evet.
Vortex.
Başlamıyoruz.
D C
Başlamıyoruz.
Şahin attı onu.
Bakacağım.
Ya ya.
üç, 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 üç.
Nasıl ya?
Arkadaşlar bana like atmışsınız.
beş K oldu ama.
Like atmışsınız, küfür
Etmenize gerek yok yani.
Bunun Enes Batur'un çok fazla bir şey yok. En başta bir önceki çıkan butondan falan yaptı. Belki ondan olabilir. Bunun bence pek Enes Batur'la şey yok. Alakası yok. Bunu geçelim. Kötü yorumları okuyoruz.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Ay, artık içimiz sıkıldı artık. Bak şimdi bak.
üç, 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 üç.
Hoca sen de yapsana üç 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 bak ben ekrana yaptım şu an.
Esmiyor.
Çok sıcak.
Sen mal mısın? Ben mal değilim, mal olan sensin.
üç, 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 üç.
Aha.
Aha geldi.
Allah kahretsin.
Bu ne oğlum, diğeri daha iyiydi lan.
Kapatacağım şimdi, bir şeyler oluyor bana ya. Bu nedir abi? Siz ne ya muhabbet anlamadım. Ha?
Ya bir tane dizi, var Da, yine başladık.
dizi ya.
Çok güzel diziymiş ya.
Ha.
Yemin et özelini attığım dizi.
Ben de yazdım ya V I P'den dizi çok güzel ismini.
Tamam atı dursun bu.
Sonra izleriz abi. Durdur bu.
Aa,
Kaç? kırk üç on yedi.
Tamam bir otuz'u dur.
Not alsın biri.
Ben atarım kanala ya. İzleriz.
Kanka ben iki partla izliyorum. Ondan öyle.
Oğlum launcher değişmiş lan. Minecraft bu kadar gelişmemiş. Garip olmuş, bir şeyler olmuş. Bugün ne oynayalım?
Minecraft.
Ha?
Modlu Minecraft'ta birbirimizi dövdük.
Dur Yiğit. Daha yayın üç bin. Bunu bir altı bin yapalım. Birazcık daha trend izleyelim.
Build Battles.
Sonra böyle geçeriz kardeşim. Yumurta pizza. Subscribe olun, teşekkürler. Hoş geldin.
Bir de kendine şey yapmıyor.
Dur bir dakika Allah'ını seversen ya. üç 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 bir dakika. üç üç. Ee, Emircan Öztürk, Janset biliyorum yayın izliyorsun aşkım. Ee, seni çok seviyorum tıpkı Ege'nin büllüğünü sevdiğim kadar.
Ya Ege niye yok Ege?
Barışcan altı ayda subscribe yapmış. Kardeşim bu sıcak ne ya? Dikile dikil dikili değilim. Ulan diyorum ne diyor bu? <laughs> Şu an herhalde interneti bitireceğim seni izlerken demiş. Kardeşim.
Yok mu bir Wi-Fi? <laughs> Hani anlamadım ki şimdi ne diyeyim. Teşekkür ederim Barışcan. Canberk, Yasin Altaş, ee, aa kalbim diye içine bitiyorum. Bütün chat'i selamlar sevgili dostlarım demiş. Aleykümselam. Ha. Bu da güzel bir eğlenceli andı ya.
Anam! Ay! Çektim. Attım. Aha! Kalbim.
Aha, kalbim. Bunun doğuşu buradaydı.
Ah kalbim.
Ümit, Ümit, Ümit. <clears throat> Bir diziye gel.
Vur lan artık çar.
Say abi.
Hadi
üç, iki, bir, go. Başla.
Abi nasıl ya? Duvara vurdum. Stun yedim. Ne heko? Ne heko? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Kanka, yavaş yavaş.
A D C Yak bir cigara orada.
Fokuslan.
Aa kalbim.
Işık
Kaç kişiler oğlum burada?
Karanlık.
Sen nereden çıktın ya?
Oğlum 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 öldü sen böcek.
Fokusladı.
Götünden çıkardı ultiyi. Orianna ne zıplattı be.
Okey.
Angelina Jolie. Dudaklarıyla neyse. Aa kalbim.
Kemal çikolatadan
Aa, nasıl ya?
Dur mikrofonu kapat.
Çaldın. Aa değil. Kaç kişisiniz oğlum? Ya oha hoca. Aa! Nasıl ya?
Neko küçüktür üç.
Yayıncı fokus seziyorum ananı avradını. Aa!
O zamanlar nasıl oynamışım ya? <sighs> Bir saniye arkadaşlar, geliyorum.
Mı?
doksan.
Çok al. Bir de şöyle. Şöyle çek.
Pardon arkadaşlar, geldim.
Aile fotoğrafı alalım hocam. Aa.
Ulan ben yalnız arkadaşlar şey diyorum. Ee, böyle bakıyorum YouTube'da böyle komik anlar falan görüyorum.
Bizim komik anlar cidden çok güzel ha. Çok beğeniyorum yani. İçten söylüyorum böyle. Hani yapılan komik anlar olsun böyle. Genel YouTube'u çok fazla görüyorum. Ama böyle kendiminkilere hani ego gibi olmasın ama şöyle çok beğeniyorum yani nedense bilmiyorum. Hadi videolar hakkında öyle yorum yapmayayım da hoşuma gidiyor yani.
Pardon, pardon, Zaten daha ritim girmedi.
Güzel.
Hadi bakayım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. üç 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 üç. Genci Tocum bak kardeşim. Ego gibi olmasın diyorum çünkü diğer videolar hakkında öyle bir şey yapma. Mesela gel kardeşim Enes Batur komik anlar. Enes Batur komik anlar açayım da. Gelsin bir subscribe olsun ya Enes abim.
Montunu giy ve helaya git.
Gay.
Patates, patates.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Ben buraya kadar her şeyi biliyorum. Tek yapmam gereken
İçim yanar, içim kanar da.
birini arayıp tag life yap. Anan. Ya kodum kedisi çıkıyor içinden. Kedi çıkıyor içinden. Tamam düş aşağı amık kedisi. Sen benim kadar zeki değilsin salak seni. Aaaa! Smaç bastım. Allah bir şey oluyor, karşı komşu delirdi. Yaklaşma bana, sana küsüm. Sana küsüm dedim. Ne oluyor lan? Sana küsüm dedim. Lan seni kim takar? Sokuk. Ninja ol. Şarap istiyorum. Elma suyu. Hanya. Çılgın şarap, sakin ol. Sakin ol evlat. Evlat sakin ol. Aa, şarap çıldırdı. Erkek lan sen kadınsın. Sen kadınsın. Şu an hayattan tiskindim yani. Şu an Allah belanı versin. Hayat benim için bitti yani. Karardı yani.
Do you know Shield Phantom Hive?
Do you know Shell Phantomin? Yeah, I know Jill Phantomin. But
Um, sene iki bin on yedi izledik. Ben yok şimdi. Ama arkadaşlar, hayır. Bunu niye böyle yanlış yorumluyorsunuz? Şimdi bak benim, benim ağzımdan bir yorum çıktı mı? Yok. Neden diye sorarsanız bu tamamen kitle meselesi hacı. Adam bu şekilde izleyenlerini eğlendiriyor. Olay bu şekilde. Neyse, trendler yak beni oğlum. Şu video çok güzeldi bu arada. Bilmiyorum gördünüz mü?
Güzel bir içerik. Güldüm. Ama tabii ki de ee, orijinal mi çakma mı bilemiyorum. Ama güzeldi. Şu videoyu izledim bilmiyorum.
Nasıl ya?
Şunu mesela kafalarındaki videosunu bilmiyorum. Eee, başka başka başka. Asya araba sürmeyi öğreniyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben araba
Sesin çıksın, duymuyoruz sesini.
Tamam. Bugün ben araba kullanmayı öğrenmeye çalışacağım ama nasıl
Selamun aleyküm.
Evet. Kızım öncelikle oturdun. Kemerini bağladın mı?
Bağladım.
Bağladın. Tamam. Kontağı yerine taktın mı?
Taktım.
Taktın. Evet. Şimdi çevir.
Bir dakika.
Hadi bakayım. Bu otomatik vites. Korkma, araba kendi gidecek. Çevir. Bir daha. Araba çalıştı, bırak. Tamam mı? Şimdi el freni sol altta.
Niye bu kadar korktun?
Hı hı. Çek onu. El frenini de çektin şu anda. Tamam mı?
Gidiyor mu şimdi bu?
Gitmez. Vitese geçirmedi. Burada vites var. Frene basıp vitesi D'ye çek.
Biraz hafif mi basayım freni?
Bas freni. Bas freni.
Oğlum <laughs> what the fuck?
Baba ben korkuyorum.
Hadi hadi korkma.
Korkma yavrum, korkma.
Dur ben senin yerine çekeyim. Heh, çek ayağını frenden. Hiç gaza basma. Önüne bak. Ayaklarına değil. Çevirme direksiyonu. Çek şu ayağını gazda frenden. Direksiyonu tut. Bu çekiyor mu? Söndü ekranı.
Çeker.
He, tamam. Hadi. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Ee, düşünseniz acayip hızlıyız şu anda. Asya, şu freni bırakır mısın?
Ne?
Direksiyonu da heyecanlı tutma. Freni bırak. Heh. Azıcık gaza dokun.
Görüyor musun arabayı?
Çok az.
Ya.
Hadi. Arabanın burnuna değil, yolun ilerisine bak.
Nasıl ya?
Ayağına da bakma. Heh. Bas gaza biraz. Bas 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 bas.
Baba basmayın.
Bas. Tamam. Bu hızda git. Tamam. Gördün mü, bak gidiyorsun. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar Asya şu an iki yüze falan gidiyor. Nasılmış? Şimdi ayağını gazdan çek. Çek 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 çek.
Çektim.
Frene dokun hafifçe.
Dokundum.
Dokundun mu? Tamam. Şimdi dikiz aynandan geriye bak, gelen var mı?
Ne kadar bu araba? yüz kırk bin T L mi? Şu araba yüz kırk bin T L mi?
Bir şey görmüyorum.
Şu araba.
Dikiz yanlardan bak.
Şu araba. Şu an yayındaki araba.
Yok mu?
Yok.
Şimdi dönebilir misin?
Dönüyorum.
<laughs> Dönemedi.
Dönersin.
<laughs>
Nasıl döneceğim ki?
Bakalım arkada gelen yok. Ayağın gazdan çek. Frenden. Bırak direksiyonu bana. Ben deyince yavaştan frene basacaksın, tamam mı? Hadi gaza bas birazcık, azıcık.
Aa!
Hadi azıcık.
Nasıl ya?
Heh. E bırak şimdi gazı. Gazı bırak. Frene bas hafiften. Heh. Heh. Şimdi direksiyon tut şimdi. Dur. Frene bas. Frene bas. Heh. Bak araba geliyor. Araba geliyor. Arabalara da dikkat edeceksin. Şimdi oradan araba gelmiyor. Hadi bakalım. Bırak frenden.
O araba neydi lan? Ne onun markası o arabanın?
Evet. Heh. Önüne bak. Ayaklarınla bırak şu ayaklarına bakmayı. Azıcık bas gaza. Annem gilden tarafa doğru sür. Heh. Direksiyon da azıcık çevirecek.
Ne bu oğlum? Mazda mı lan? Ne o?
Daha öyle hız yapmaya şey yapma.
Göremedim. Bu, bu logoyu ben bilmiyorum.
Topla.
Infiniti ne oğlum?
Tamam. Aslan kızım benim.
Ebedi kılıç mı bu?
Sürüyor be. Babasının kızı be. Git git git. Kızım çuvalın üzerine çıkma. Bak orada çuval var. Tamam mı? Bu arada bizi çekiyorlar. Alın size yönetmen, merak edip duruyorsunuz. Alın. Gördünüz mü? Aferin benim kızıma. Yavrum be.
Aa!
Fıstığım benim. Babası hastalanınca arabayı o sürecek acil durumlarda, değil mi?
Nasıl ya?
Polis amcalarına dedir acil durum var, kusura bakmayın. Ama önce hastaneye arayacak. Yavaşça dön. Direksiyonu bırak, o kendisi toplar. Yolun ilerisine... Hı, hı, hı.
Yani mesela bu video trende giriyor abi. <clears throat> Vallahi bir bokluk var ya. Vallahi bir bokluk var acı. beş yüz yetmiş beş bin abone. Video etiketleri de yok. Başta normal. Niye yorumlarla like'ları kapatıyorlar? Hepsinde mi kapalı? Mesela vlog, kumsalda eğlence.
Merhabalar arkadaşlar.
Niye kapalı hepsinde?
Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kazıyorum. Define aramıyorum. Ne için kazdım merak ediyorsunuz değil mi? Merak etmeye devam edin.
<laughs> Ya.
Ağaç dikeceğim buraya. Asya'yı buraya gömeceğim. Ama çok zor kazması. Ben kazıyorum arkadan. Ama olsun, başaracağım. Bak, gördünüz mü doldu benim. Evet, biraz biraz kürekle kürekle alalım. Geldin mi?